Dikkat jumpscare.
Allah! Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Five Nights at Freddy's yani FNAF 4 oynuyoruz ve altımızı yapıyoruz. Hadi bakalım. Yeni oyunu hemen oluşturdum. Altınızı yapmaya hazırlanın arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar altımızı yapma vakti geldi. Hazırsanız Night 1 başlıyoruz. Ay oğlum, bir de Springtrap geliyormuş. Hala 12 ama ben her şeye karşı hazırlıklıyım. Şu ses bir gidebilir mi? Nasıl bir ses ya? Tiz bir ses var. Oyuna odaklandım full şu an. Oyuna çok fena odaklandım. Ay bir de Nightmare geliyormuş. Çok korkardım bu arada. Nightmare çok zorlar. Bir de bunun tam gecesi 7 dakika falan. Bak şuradan Nightmare Bonnie bazen gülüş yaparak gidiyor. Ondan çok nefret ediyorum. İken çok kolay gittik.
Oğlum oyuna çok fena odaklandın. Animatronik gelemiyor. Adamlar korkuyorlar. Evde bu arada sanırım kedi var. Hep miyavlama sesi geliyor. Ya da kapı sesi. Ya da animatroniklerden geliyor. Allah belanı vermesin. Şu an nedense çok kolay gidiyor. Şey, Allah, tövbe estağfurullah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz kolay ilerledik gibi. Birkaç kere bize o oyuncak altın, yani Golden Freddy mi ne? Onun ölümünden bir kez kaçtık. İki kere. Tamam, şu an çok kolay ilerliyoruz. Şuraya bir bakalım. Bir şey diyeyim mi ya? Arkada şu Golden Freddy mi ne? Onun oyuncağı belirince çok korkuyorum ben. İlla böyle hani Allah'ın ismi illa geçiyorum. Çok kolay gidiyoruz. Ay bir de Springtrap geliyormuş bu arada. Harbi çok nadir o. Bak oğlum. Bak sinirlendiriyor ha bu oyuncak beni. Burada 5M olmuş, çok iyi gidiyoruz. Hiç Spring Bonnie falan gelmedi. Allah belanı.
Direkt arkama bakacağım. Allah! Are you really bro? Sen harbi misin ya? Korkudan gittim yani şu anda. Kalbim bir anda küt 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 attı valla. Altıma edebilirdim ben. Ben yok, altıma edebilirdim. Ben bir daha FNAF 4 videosu çekmiyorum arkadaşlar. Hadi bay bay.